TOSYÖV Bodrum Destekleme Derneği'nin olağanüstü genel kurulu ve 2012-2013 faaliyet yılı tanıtım sunumu Maya Otel'de yapıldı.
Yok, biz bu önergemize açığız ve gerekçelerini çok açıklıkla sunduk.
İster misiniz öyle bir şey?
Tanıtım sunumuna Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un eşi Hülya Kocadon da katılırken, Kredi Garanti Fonu Muğla Şube Müdürü İbrahim Turhan, Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan Yardımcısı Erdoğan Başeğmez, Muğla Üniversitesi'nden Yardımcı Doçent Doktor Emin Uzun, dernek üyeleriyle davetliler toplantıyı izleyenler arasındaydı.
Çıkartalım. Üyelikten çıkarma konusu sanıyorum biraz kafalarda genel ilkedir.
Şimdi ama şöyle, yani biz buna
TOSYÖV Bodrum Destekleme Derneği'nin 2014 tanıtım sunumu öncesi yapılan genel kurulda yeni yönetim belirlendi. Yeni yönetim kurulu Alper Erdoğan, Sefer Işık, Kamil Sezgün, Mehmet Ali Demirci ve Gürkan Özülkü'den oluştu.
diyorsunuz. Söylediği
Başkan Alper Erdoğan Kent Haber'e yaptığı açıklamada 2014 yılı ile ilgili kurumsallaşma ve markalaşma üzerinde bir vizyon koyduklarını ifade etti. Erdoğan olağanüstü genel kurul toplantısı hakkında şunları söyledi.
burada 2012-2013 yılları faaliyet sunumlarımız olacak birazdan. Onları aramızda değerlendireceğiz. Bir de 2014 yılı ile ilgili kurumsallaşma ve markalaşma üzerine bir vizyon ortaya koyduk. Bununla ilgili hem üyelerimizle ilgili revizyonlarımız oldu. Hem de yetkili kurullarımızda bir takım değişiklikler yaparak 2014 yılında hedefimiz üyelerimizde ve içinde bulunduğumuz toplumdaki tüm kurumlarda kurumsallaşmayı ön plana çıkarmak, markalaşmayı ön plana çıkarmak, gerekiyorsa bunu kapı kapı bütün KOBİ ve girişimcilerimize anlatacak faaliyetler organize etmeyi hedefliyoruz. Yeni yönetim kurulumuzu revize ettik. Biz TOSYÖV olarak bir klasik dernek anlayışından ziyade bir iş disipliniyle çalışan bir dernek olmaya gayret gösteriyoruz. O yüzden de yetkili kurullarımızda her zaman kendi içsel motivasyonu yüksek olan, katkı sunabileceğine inandığımız arkadaşlarımızı değerlendirme yönünde adım atıyoruz. Bugün de bu gerekçeyle yapılmış toplantılardan bir tanesini tamamladık.